Taksi.
Sevda öldüm, deli gibi trafik vardı. Bakayım bir sana. Çok güzel olmuş bu. Bunu alalım kesin.
Hı hı.
Nereye bakıyorsun sen?
Ya sanki Ali'yi gördüm gibi oldu.
Ay saçmalama Sevda. Her yerde Ali'yi görüyorsun. İçim şişti Ali'den.
Ya gördüm ama eminim.
Tamam neyse çok vaktimiz yok. Dur bakayım bir. Hah. Bu beyazı denedin mi?
Denemedim.
Dene o zaman.
<laughs> Tamam deniyorum.
Hadi hadi. Vakit yok.